Türkiye'nin en kaliteli supplement markası H Q Nutrition sekiz Gen'i sunar.
Dostlarım, ben kamera karşısına geçip sizlerle sohbet etmeyi çok sevdim. Bugün U F C Katar nasıldı? Bunlardan bahsedeceğiz. İlia Topuria Arman Tsarukyan olayından bahsedeceğiz. Khamzat Chimaev Ian Garry olayından bahsedeceğiz. Jon Jones Çeçenistan'a gitmiş. Bunlardan bahsedeceğiz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ben seve seve yaparım. Çünkü bu tarz videolarda sizlerle birebir sohbetteymişim gibi kendimi hissediyorum. Haftada bir ya da iki haftada bir gündemden bahsedeceğim konularda bu tarz videolar çekebilirim. Tabii sizin isteğinize bağlı. Şimdi U F C Katar nasıldı? Bence hızlı bir şekilde videoya geçelim. U F C Katar'dan bahsedelim. Katar kartı inanılmazdı. Bu yıl üç karta gittim. Suudi Arabistan, Riyad, Abu Dhabi, İbo Aslan'ın dövüştüğü kart ve U F C Katar, Abdurrahman Yahyev'in dövüştüğü kart. Üçü de iyiydi. Riyad kartı sıkıcıydı. En iyisi U F C Katar kartıydı. Peki neden? En büyük nedeni karttaki maçlar. Ana karttaki altı maçın sadece bir tanesi hakem kararına gitti. O da Ian Garry Belal Muhammed karşılaşması. Ona da değineceğiz. Şimdi karttan yavaş yavaş başlamadan önce ben U F C Katar'da neler yaptım bunu söyleyeyim. Aslında bu hafta vlog gelecek. Çarşamba ya da perşembe günü sizlerle olur. Pazartesi salıya bağlayan gece Katar'a gittim dostlarım. Salı günü boştu. Katar Doha'yı dolaştım. Çarşamba günü basın toplantısı vardı. Dövüşçülere sorular sorduk. Perşembe boştu. Ama perşembe günü de boş oturmak yerine dövüşçülerin kaldığı otelde kamp attık Kerem'le birlikte. Orada dövüşçülerle tanışmaya çalıştık. Harika bir ortam vardı. Şöyle düşünün. Yanınızdan Paddy Pimblett geçiyor. Khamzat Chimaev geçiyor. Umar Nurmagomedov geçiyor. İşte üstten Michael Bisping geçiyor. Perşembe günü o haftanın en iyi günlerinden birisiydi benim için. Cuma günü tartı işlemleri başladı. Dövüşçüler tartıya geldi. Akşam seremoni tartısı vardı. Cumartesi akşam da karşılaşmalar vardı. Gelelim karşılaşmalara. Alt karttan ana karta hızlı bir şekilde ilerleyelim. Bir kart bu kadar sıkıcı açılırdı ve korktum Riyad kartındaki gibi olacak dedim. Ama sonrasında Nurullah Aliyev Shamrock karşılaşmasını izledik. Aliyev inanılmazdı. Shamrock'u ilk roundda yakaladı, sarstı. Yere gitmeye çalıştı. Shamrock'un burada takedown savunmasını tebrik etmemiz lazım ama domine edildi karşılaşmada. Yani Nurullah Aliyev'in harika bir performansı vardı. Ondan sonra İsmail Nurdeyev'in harika nakavtını izledik. Behzat Almahan, Alexandria Topuria alt kartın en iyi karşılaşmalarından birisiydi. Bir önceki videoda Alexandria Topuria'yı daha iyi gördüğümü, Behzat'ı yeneceğini söylemiştim. Bana Behzat'ı küçümsediğimi söylendi ama küçümsemiyorum dostlarım. Alexandria Topuria gerçekten çok iyi duruyordu ki ilk roundu Behzat aldı. İkinci ve üçüncü roundlar Alexandria Topuria'nın kontrolündeydi. Ondan sonra temsilcimiz Abdurrahman Yahyaev, Rafael Cerqueira karşılaşmasını izledik. İzledik denilmez. otuz üç saniye sürdü. Bu maçta Abdurrahman Yahyaev bize her şeyi gösterdi. Kendisiyle maç öncesinde röportaj yaptık. Daha çok genç, yirmi dört yaşında, döner tekmeyle başladı. Direğinin ardından yüksek tekme çıkardı. Rafael Cerqueira'yı knockdown etti. Üzerine gitti ve pes ettirdi. Bu hafif ağır siklet tarihinin en hızlı pes ettirmesiydi. En hızlı submission'ıydı. Rafael Cerqueira da bundan sonra U F C'de kalmayacaktır. Büyük ihtimalle U F C'den ayrılır. Abdurrahman Yahyev'in şöyle bir avantajı var. Elinde hazır bir hikaye var. İbo Aslan'dan kalan. Rafael Cerqueira'yı yendi. Şu an Ian Cutelaba'yı istiyorlar. Bunu istemesinin sebebi de İbo Aslan'ın bir nevi intikamını almak.
Buna iş olarak bakarsak Abdurrahman Yahyev'in işine geliyor. Ian Cutelaba'yı da yenerse çok daha popüler bir hale gelecek. İntikam maçı olarak bakacaklar karşılaşmaya. Cutelaba'yı yendiği durumda bir maç sonra direkt ilk on beşten birisiyle karşılaşabilir. Alex Perez, Asu Almabayev. Asu ilk roundda içi iyiydi. İkinci roundu kaybetti ama üçüncü roundda Alex Perez'i giyotin ile yakaladı, bitirdi. Nicolas Dalby Sergit karşılaşması. Dağıstan'ın aldığı bu geceki ilk yenilgi, ikincisi de Tagir'di. Ona da birazdan geleceğim. Paddy Pimblett'ın Shamrock'tan sonraki takım arkadaşı Luke Riley Bogdan Grat'ı harika bir şekilde yakaladı ve knockout etti. Sonra ana karta geçtik. Tagir Kyoji karşılaşması. Tagir çok kötü gözüktü. Maç sonrasında İslam Makhachev'in de açıklamaları var. Kyoji'nin attığı alçak tekmeler çok etkiliydi. Tagir bir noktadan sonra basamamaya başladı. E, takedown da alamadı. Kyoji attığı yüksek tekme sonrası Tagir'i sarstı ve boğdu, bayılttı. İslam'ın açıklamaları sertti. Maç sonrasında Tagir benden artık yaşlı ve vücudu kilo kesmesine izin vermedi. Gerçekten de Cuma günü Tagir çok kötü bir halde geldi. Kilo kesme sürecini çok kötü geçirmişti belli ki. İslam Makhachev'in açıklamalarından sonra aslında Tagir'in uzun bir yolunun olmadığını görüyoruz, düşünüyoruz. Waldo Cortes Acosta Şamil Gaziev karşılaşmasını izledik sonra. Waldo Cortes harika bir şekilde nakavt etti ve karşılaşmaya iki gün kala dahil oldu dostlarım bu adam. Sergey Spivak basın toplantısında yorgun gözüküyordu. Ona neden yorgun gözüküyorsun gibi bir soru geldi. O da hayır yorgun gözükmüyorum dedi ama karşılaşmadan çekildi. Waldo Cortes Acosta geldi ve Şamil Gaziyev'i nakavt etti. Şamil Gaziev onu bir kere yakaladı ama adam saygı duymadı ve harika bir şekilde nakavt etti. Bu yıl beşinci maçıydı. altıncı maçı istiyor. on üç Aralık'ta dövüşmek istediğini söylemişti. U F C verir mi vermez mi bilmem. Waldo Cortes Acosta Salsa Boy bunu hak ediyor. Salsa Boy'un nakavtından sonra Oral Bay'ın nakavtına geçtik. Jack Hermansson'ı inanılmaz bitirdi. yetmiş yedide gerçekten Jack Hermansson'ı uyuttu. Jack Hermansson yaşı da ilerledi. Aslında basın toplantılarında falan iyi gözüküyordu. E, iddialıydı da ama Oral Bay'ı bitirdi. Sonrasında No Time Volkan Özdemir. Volkan Özdemir çok tatlı birisi. Tanıştık, sohbet ettik. Takım arkadaşlarıyla da tanıştık orada. Volkan Özdemir'i de aslında desteklememiz gerekiyor. İbo Aslan, Abdurrahman Yahya Türk dövüşçülerle dövüşmek istemediğini söyledi. Alonzo Menfield'ı bir buçuk dakika içerisinde bitirdi ve yoluna devam etti. Gecenin yan ana maçı Belal Muhammed Ian Garry. Analiz videosunda aslında analiz videosu değildi. Katar'dan ne olduğundan bahsettiğim videoda, bir önceki videoda Ian Garry'nin Belal Muhammed'i yeneceğini söylemiştim. Çünkü kafamda karşılaşmayı hayal ettiğimde, kafamda karşılaşmayı kurguladığımda Belal Muhammed hep sonuçsuz kalıyordu ki sonuçsuz da kaldı. Yere gidemedi. yedi takedown denemesinin tamamı boşaydı. Ian Garry'nin attığı oblik kickler çok etkiliydi. Canını da acıttı ve Belal Muhammed'i yendi. Aslında şunu da anlıyoruz. Zaman geçtikçe Belal Muhammed, Kamaru Usman gibi dövüşçülerin çok da iyi olmadıklarını anlıyoruz. Ki gerçekten Leon Edwards, bakın o da yenildi. Bir dönem bu adamlar welterweight'e hükmediyordu. Şimdi baktığınızda welterweight'e İslam Makhachev, Ian Garry, Michael Morales, Carlos Prates, işte eski şampiyon Jack Della Maddalena, bu adamlar sikleti çok daha rekabetçi bir hale getirdiler. Ana maçta Arman Tsarukyan Dan Hooker'ı yendi. Beklediğimiz şekilde yendi. Bir sürpriz olmadı. Dan Hooker'ın iki giyotin denemesi var. İlkini anlarım ama ikincisi kafesin ortasında, ne gerek vardı denilebilir. Mantıksızdı. Gelelim Arman Tsarukyan Ilia Topuria olayına. Şimdi bence Arman Tsarukyan'ın basın toplantısında Dan Hooker'a kafa atması çok gereksiz ve saçmaydı. Çünkü Dan Hooker ona hiçbir şey yapmadı. Dan Hooker'a orada bir şey olsa, burnu kanasa, ne bileyim kaşı yarılsa, herhangi bir şey olsa Dan Hooker karşılaşmaya çıkmak istemese sonuna kadar haklı, kimse ona bir şey diyemez. Ve Arman'ın bu ilk seferde olmuyor. Bir önceki seferde de bir izleyiciye yumruk atmıştı. Tüm hafta çok sakin gözüküyordu ama genele baktığınızda bir sinirlerine hakim olamama durumu var. E Arman madem öyle, Ilia Topuria senin ensenden tutuyor ve tokatlıyor. Aslında bakarsanız görüntü kötü bir görüntü değil. Art niyetli tokatladığını da düşünmüyorum ama orada Ilia Topuria Arman Tsarukyan'ın üzerinde bir baskı kuruyor. Kendisi de bunu daha sonraki paylaşımında söyledi. Seni kontrol ediyorum dedi her yüz yüze geldiğimizde ve Arman orada gülüyor. E madem Dan Hooker'a bunu yapıyorsun, Ilia Topuria'yı da orada it. Ki geçmişte Jon Jones Tom Aspinall'e cevap vermişti. Hatırlarsanız Tom Aspinall elini koymuştu Jon Jones'un üzerine. Jon Jones da çek kardeşim demişti. Bunu da yapabilirdi ama Arman yapmıyor. Ilia Topuria'ya hayranmış gibi gülümsüyor. Yoluna devam ediyor. Burada benim demek istediğim olay şu. Dan Hooker sana hiçbir şey yapmamışken, Dan Hooker'a karşı ağır bir şekilde favoriyken adama kafa atıyorsun. Biz bunu spor sergide de konuştuk. Dan Hooker Arman Tsarukyan maçı çok iyi bir karşılaşma, çok iyi bir eşleşme değil. Kimse bu karşılaşmaya hype'lanmaz. Bu maçın gelecekte getirecekleri için insanlar bu karşılaşmaya bu kadar yükseklerdi. Bundan dolayı bana kafa atması tamamen saçma geliyor. Gelelim Khamzat Ian Garry olayına, bir saçmalık daha. Hamzat'ın Ian Garry'i itmesi. Ian Garry Hamzat'ın omzunu sıkıyor ve Hamzat da bunu saygısızca buluyor. Devamında Ian Garry gidiyor, güvenliği hani beni mi dövecek, saçmalama diyor. Çünkü geçmişte birlikte fotoğraf çekilmişler ve Hamzat itiyor. Ian Garry de sen bir çocuksun diyor. Çocukça hareketler yapıyorsun diyor. Bu konuda haklı. Ben Hamzat'ı da severim ama burada ona saygısızca bir hareket bence yok. Ona göre olabilir. Ian Garry'nin burada herhangi bir maç yarattığını da düşünmüyorum. Çünkü tüm hafta boyunca İslam Makhachev'den bahsetti. İslam Makhachev, Ian Garry, Conor McGregor, Habib karşılaşması gibi olur dedi. İslam Habib'den daha iyi, ben Conor'dan daha iyiyim ve inanılmaz bir eşleşme olur dedi. Yani Hamzat'a karşı bir maç yaratma derdi olduğunu düşünmüyorum. Jon Jones Çeçenistan'a gitmiş ve Khamzat Chimaev Jon Jones'u yere alıyor. Bu arada Jon Jones'u U F C kariyerinde yere alabilen iki kişi var. Takedown savunması yüzde doksan beş. Bunlardan birisi Daniel Cormier. Diğeri de Alexander Gustafsson. Jon Jones'un takedown <laughs> savunması iyidir ama Hamzat alıyor onu yere direkt. Jon Jones da takedown'un iyi olduğunu söyledi. Betonda bu kadarını yapabiliyorum dedi. Keyifli görüntülerdi. Çeçenistan'a gitmiş, gezmiş, orada eğlenmiş. Khamzat Chimaev'le bir araya gelmişler. Keyifli görüntülerdi. Bugünlük konularımız bu kadardı dostlarım. Bahsedebildiğim çoğu şeyden bahsettim. Bu video dün gelecekti aslında ama spor sergiye konuk olduğum için bir gün aksadı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sekizgeni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. yetmiş bine çok az kaldı. Size göstereyim ne kadar olduğunu. Bir dakika. Bir dakika dostlarım.
altmış altı bin altı yüz. Bunu yetmiş yapalım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.